Henüz 28 yaşındayken idama mahkum edildi. Suçu yasaklı kitabı okumaktı. Ölümle burun buruna gelen bu genç, dünya edebiyatının en önemli yazarı Dostoyevski'ydi. Fakat verilen idam kararının arkasında bambaşka bir gizem vardı. İşte bugünkü konumuz şöyle. Dostoyevski'nin çalışmaya başladığı dönemde Rusya'da toprak köleliği düzeni vardı. Bu sistemde köylü halk, toprağa ve çiftlik sahibine bağlıydı. Çağın birçok aydını gibi Dostoyevski de bu sisteme karşıydı ve düzenin değişeceğine inanıyordu. Rusya'daki bu sisteme karşı çıkan gruplardan birine katıldı. Zaman zaman toplantılar yapıp yazılar okundu. Fakat okudukları bir yazı ileride başlarını çok ağrıtacak ve idama mahkum edilmelerine neden olacaktı. Son toplantılarında Gogol'a Mektuplar adlı yergi okundu. Kısa süre sonra Dostoyevski de dahil gruba üye gençler tutuklanarak mahkemeye verildi. Gizli görülen mahkeme 8 ay sürdü. 22 Aralık 1849 sabahı askerler Dostoyevski ve arkadaşlarını çok erken bir saatte uyandırarak arabalara bindirdi. 45 dakikalık yolculuğun ardından mahkumlar arabalarından indirildi. Geldikleri alanın ortasında merdivenle çıkılan sahanlık, biraz daha ileride dar ağaçları vardı. Bu manzara karşısında askerler haklarında verilen kararı okudu. Dostoyevski ve arkadaşları yasak kitaplar okudukları gerekçesiyle idama mahkum edilmişti. Ardından beyaz gömlekler giydirilerek kurşuna dizilecek ilk 3 kişi direğe bağlandı. Tam tüfekler patlayacakken bir ses duyuldu. Gelin devamını Dostoyevski'nin kardeşine yazdığı mektuptan öğrenelim. İçimizde ilk posta olarak kurşuna dizilecek 3 kişiyi direklere bağladılar. İkinci gruptan 6. olduğum için ancak bir dakikalık ömrüm kalmıştı. Yanımdaki iki arkadaşımı öpecek kadar vaktim vardı. Derken geri çekilme borusu çaldı. Direğe bağlanmış olanları çözdüler. Bize de İmparator Hazretlerinin hayatımızı bağışladığını söylediler ve asıl kararı okudular. Yaşanan bütün olay, ölümle burun buruna gelmeleri aslında kurguydu. Çar 1. Nikola gençlere gözdağı vermek için bu mizanseni düzenledi. Okunan asıl karara göre Dostoyevski 4 yıl kürek, 5 yılda sürgün cezasına çarptırılmıştı. Kürek cezası için Sibirya'ya gönderildi. Başı tıraş edilip kolları damgalandı. Burada mahkumlar iki ayağı da zincirlenerek -40 derecede kar küreme, tuğla taşıma gibi en ağır işleri yapardı. İşte Dostoyevski suç ve ceza kavramlarıyla ilk kez burada karşılaştı. Hapishane ve sürgünü Rus yaşantısını ayrıntılarıyla tanıma fırsatı vererek dünya edebiyatına damgasını vuracak eserlerin oluşmasını sağladı.
Suç ve ceza kavramlarını yaşayarak öğrenen Dostoyevski'nin en sevdiğiniz cümlesini yorum yazarak bizimle paylaşın.